Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle Blast Off isimli Roblox oyununu keşfedeceğiz arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bir roket geliştirme ve roket fırlatma oyunu. Böyle havada platformlar var ve onların üzerine çıkmaya çalışacağız roketimizi geliştirmek. Direkt olarak yakıt toplayarak başlayalım. Üzerine basılı tuttuğumuzda arkadaki görmüş olduğunuz gibi hazneye yakıt yavaş yavaş doluyor. Şu anda çok yavaş çekiyoruz çünkü çok eski ve kötü ekipmanlarımız var. 20 tane yakıt koyalım ve gemimize yükleyelim arkadaşlar. Bir bakalım ne kadar gidecek. Sırt çantamız doldu diyor. Podumuz burada. Yakıtımızı da böyle boşaltıyoruz. Hızlandırıcılar falan varmış ama biz öncelikle yakıt toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha yakıt toplayalım. Basılı tutmam yeterli oluyormuş. Başlarda biraz zorlanacağız gibi yakıt toplarken. Baksanıza insanların jetleri falan var arkalarında. Çok havalı ve cool gözüküyor arkadaşlar. Bizim de onlardan olacak. Yine 20'ledim. Storage'ı fullleyelim. Fırlatma butonu bu mu? Nasıl yapacağız? Önce yakıtı yollamamız gerekiyor galiba arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Şu an yolladım galiba. Oturalım. Ondan geriye sayıyor arkadaşlar. 10 saniye sonra fırlayacağız. 4, 3, 2, 1 ve go arkadaşlar. Uçuyoruz. Bakalım ne kadar uçacağız ve ne kadar para kazandıracak bu bize. Bu kadar mı gelebilir? 58 dolarımız var arkadaşlar. Gemimizi resetleyebiliyor muyuz? Evet, gemimizi resetledik. Bir şeyleri satın alma yeri neresiymiş? Ona bakalım. Kendimizi nereden geliştireceğiz? Evet, biraz daha yakıt toplayalım arkadaşlar. Bu para bize yeterli olmayacak anladığım kadarıyla. O yüzden yine toplamaya devam ediyoruz. 20 oldu. Götürüp boşaltalım depomuza. Evet, tekrardan 20 oldu. Tekrardan boşaltalım. Hatta bir kere daha boşaltalım. O süreçte biraz daha fazla para kazanalım. Böyle simülasyon oyunlarını seviyorsanız arkadaşlar bana öneride bulunabilirsiniz. Videolarımızı paylaştıktan sonra yorumlar kısmına belirtirseniz ben sizler için oynayacağım o arkadaşlar oyunları. Şu an toplamda 60 yakıtımız oldu. Yakıtımızı transfer edelim. Neden olmuyor? Evet, şu an 60 yakıtımız geçti. Ve gemimize binelim. Ve fırlatma başlasın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve fırlatma başladı arkadaşlar. Yakıt çok hızlı gidiyor bu arada. Yani yukarı çıkmak için bayağı yakıt gerekecek bize. Ve 101 keşimiz oldu. Hemen aşağı atlayalım.
Ve sırt çantası değil, şu anda o yakıt çeken aleti geliştirmek istiyorum arkadaşlar. O çok yavaş çekiyor. Yüzlük olanı çekelim. Bu yarım saniyede 2 fuel çekecekmiş. Şu anlık bizim için gayet iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde 20'ye fullledik. Bu kadar sürede biz dörtte birini bile dolduramıyorduk. Çantalarda ne varmış? 75. 50'lik alalım. 50'lik şu anda işimizi görür. Hemen fullleyelim. Şimdi işimiz çok çok daha hızlandı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar sürede 20 bile dolduramıyorduk. Benim gemim nerede? Evet, burada. Görmüş olduğunuz gibi yakışıklı fotoğrafımız burada. Hemen fuel storage'a boşaltalım çantamızı ve gelip çekmeye devam edelim. Bu geliştirme çok iyi oldu bizim için. Çantamız bayağı genişledi ve çok hızlı bir şekilde yakıt çekiyoruz. İnsanların roketlerine bakın arkadaşlar. Çok güzel roketler var. Ben de bu roketlerden istiyorum. O yüzden biraz çalışacağız. Şu an 100 yakıtımız oldu. Ben 250 yakıt yaptıktan sonra fırlatmaya başlamayı düşünüyorum. İlk adamıza ulaşmış oluruz diye umut ediyorum. Ve şu tarz robotlar da muhtemelen otomatik toplamayı sağlıyor. O robotlardan da alabiliyorsam alacağım. Yine sırt çantam doldu. Sırt çantamızı boşaltalım. Geri dönüyorum. Ve yakıt çekmeye devam ediyorum. Evet. Son kez doldurduk. Şimdi fırlatma işlemine geçelim arkadaşlar. Add all diyorum. Tamamını aktar diyorum. 250 yakıtım var. Roketimizi sıfırlayalım. Roketimize oturalım ve başlat tuşuna basalım. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. İlk adaya çıkabilecek miyiz? İlk adaya ulaştık arkadaşlar. Oradaki hazineyi almaya çalışacağım. Bu kadar yakıtla ikinci adaya ulaşamayız diye düşünüyorum şu anda. Yoksa ulaşabilecek miyiz? Bayağı para biriktirdik arkadaşlar bu sefer. Yok, ulaşamadık tahmin ettiğimiz gibi. Şöyle atlayıp adaya geldim.
Nasıl zıplayacağım oraya? Evet, zıpladım. Ben burada bayağı uğraşacağım galiba arkadaşlar. Bu sefer yapıyor gibiyim. Hayır ya. Düştüm arkadaşlar, yeniden yapacağım. Bu sefer yapabilecek miyim?
2,000 years later.
Sanki bu sefer olacak. Evet. Altına ulaştım. Bulut Adası'na geldin diyor ve 500 altın verdi bize. Çok iyi. Şu an 1000 paramız oldu. 1000 paramıza ne yapabiliyoruz? 3 katı para kazandırıyormuş. Saniyede 20 fuel yiyormuş ve daha hızlı gidiyormuş. Yeni roketimiz oldu arkadaşlar. Şu yeni roketimiz çok güzel gözüküyor. Hadi ona yakıt doldurup bir uçuş yapalım. Bakalım ne kadar hızlı gidecek. Çantam doldu. Boşaltalım. 50 yakıtımızı boşalttık. Ama yeni gemimiz çok fazla yakıt harcıyor arkadaşlar. O yüzden çok çok fazla koymamız lazım. Ve ekipmanlarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Bir 200 yakıt koyup ne kadar öteye gittiğine bakalım. Ondan sonrasını ona göre doldururuz. Çantam yine doldu. Boşaltalım. 150 oldu. 200 yapalım. 200'den sonra tekrardan uçuşa geçelim. Bu son dolduruşum yani arkadaşlar. Toplayalım. Ve 50 oldu. 50'yi boşalttım. Roketimize doldurdum yakıtı. Koltuğumuza oturalım. Oturdum. Başlatma tuşuna bastım arkadaşlar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yükselişteyiz. Evet, yakıt çok fazla hızlı tüketiyor. Ama güzel para kazandık arkadaşlar. Ve neredeyse geçen geldiğimiz yer kadar geldik. Aşağı atlayalım. Bu parayla daha iyi çeken bir makine alabilecek elimizdeki aletten bahsediyorum arkadaşlar. 500'lük varmış. 1000'lik varmış. 2000. Bayağı fark eder bu arada. Neyse, bunu alalım. Buna devam edelim. Düşündüğümden çok daha hızlı doluyor. Çantamıza geliştirmemiz gerekecek. Bu arada roketimizi sıfırlayalım. Roketimiz yerine gelsin. Artık çok hızlı doluyor çantamız. Çantamızı bir an önce geliştirmemiz lazım. Belli oldu bile. Burada 150 oldu. Biz en iyisi bir 300 yapalım. Güzel para kazandırsın bize.
Sonra da geldiğimizde sırt çantasını geliştirelim. Sırt çantası bayağı önemliymiş. Şu anda çok hızlı dolduğu için sürekli git gel yapmam gerekiyor. Son kez dolduruyorum. 350 olacak. 350 ile bir fırlatalım. Olan para çantamızı geliştirmeye yeter. 350 oldu. Hepsini rokete yükleyelim ve fırlatma butonuna bastım. Ve fırlıyoruz arkadaşlar. Hızlandık. Ucu ucuna arkadaşlar. Adaya neredeyse geldik. Bir 100-150 yakıtımız daha olsaydı gelirdik. Aşağı atlayalım. Bu para bizim çantamızı geliştirmeye yeter. Hemen yeni bir çanta alalım. 1500'e geçiyormuş. 1200 yeter. Şu anlık iyi. Ve sırtımızda kocaman bir tüp oldu. Hızlı hızlı doldurabiliriz artık. Elimizdeki bayağı hızlı doldurmaya başladı. 200'ü koydum. Yine sırt çantamı doldurdum. Şu an 400'ü koyuyoruz. 400 oldu. Burası benim çantamı doldurur herhalde. Burada 200'den fazla yakıt vardır. Ve son turu dolduracağım arkadaşlar. Evet, 800 oldu. Hadi bir atış yapalım. 800'ü roketimize doldurup roketimize sıfırlayalım. Roketimiz gelsin. Roketimize binelim. Kemerlerimizi bağladık ve launch butonuna bastım arkadaşlar. Ondan geriye sayıyor. Ve hızlı bir şekilde kalkışa geçtik. Bu sefer muhtemelen şu adaya geçeriz. Orada bayağı katman var sanırım. Ve burada da bir parkur var sanırım. Bu oyunun parkurlarını çok beceremiyorum arkadaşlar. Ama sizin için deneyeceğim ve yapacağım. 100 kere denesem bile yapacağım arkadaşlar. Şu büyük roketi geçtim bile. Böyle atlayıp direkt olmuyormuş. Neyse arkadaşlar, ben parkur yapayım. Tekrar başarırsam siz de izlersiniz. Başaramasam da keserim yavaş yavaş. Buraya zıplayamadım. Aa, double jump varmış. Ve ben bunu bilmiyordum. Double jump olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Evet, şimdi yapacağım. Ben neden düşüyorum sürekli ya? Çok sinir bozucu arkadaşlar. Bu oyunda parkur yapmayı beceremedim.
2,000 years later.
Bu sefer olacak gibi. Evet, geliyorum. Ve kazandım arkadaşlar, evet. Buranın parasını da alalım. Bize 100 gem verdi. Gem ne işe yarıyor bilmiyorum. Ayrıca bir de dekorasyon vermiş. Buradan atlasam nereye düşüyorum? Bulutların oraya düştüm. Oradan da tekrardan geri döndüm. Roketimizi sıfırlayalım. Evet arkadaşlar, Blast Off oyunu da bu şekildeydi. Sonraki bölümde roketimizi, elimizdekini ve sırtımızdakini geliştirmiş oluruz. Sonraki adalara doğru yolculuğa çıkarız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.